Deniz Zeyrek asgari ücret ve emekli maaşına ilişkin yeni bir kulis aktardı. Asgari Ücret Tespit Komisyonu'nun on bir Aralık'ta gerçekleştireceği ilk toplantı, milyonlarca çalışanın ve emeklinin dikkatini çekiyor. Sözcü T V'de gazeteci Deniz Zeyrek'in aktardığı yeni kulis bilgisine göre, emekli ve asgari ücretlilere yıl sonunda yaklaşık yüzde on civarında bir zam yapılabilir. Ancak bu artışın enflasyon karşısında eriyebileceği belirtiliyor. Asgari Ücret Tespit Komisyonu'nun on bir Aralık'ta gerçekleştireceği ilk toplantı, milyonlarca çalışanın ve emeklinin dikkatini çekiyor. Sözcü T V'de gazeteci Deniz Zeyrek'in aktardığı yeni kulis bilgisine göre, emekli ve asgari ücretlilere yıl sonunda yaklaşık yüzde on civarında bir zam yapılabilir. Ancak bu artışın enflasyon karşısında eriyebileceği belirtildi. Ülke genelinde yüksek enflasyon ve döviz kurlarındaki artışlarla birlikte Türk lirasının değer kaybı, iki bin yirmi dört yılında asgari ücret ve emekli maaşlarına yapılacak olan zam oranlarını belirgin bir merak konusu haline getirdi. Deniz Zeyrek, emekli maaşlarındaki kök ücret konusuna da değindi ve aradaki farkın yine hazine tarafından kapatılacağını vurguladı. Olağanüstü zamlar beklemiyorum diyen Zeyrek, asgari ücretin yılda bir kez artırılmasının, bu ücretin on beş bin sekiz yüz Türk lirası olması gereken noktadan on yedi bin T L'ye yükselmesine neden olduğunu ifade etti. Ancak bunun devlete de fayda sağladığını, çünkü devletin bu artışlar üzerinden vergi aldığını belirtti. Ayrıca Zeyrek, devletin ekonomi politikasında, Sayın Mehmet Şimşek'in I M F komiseri gibi hareket ettiğini öne sürdü ve beklenen olağanüstü zamların gerçekleşmesini pek olası görmediğini belirtti. Kulis bilgilerine göre, memur maaşlarının otuz bir bin Türk lirası civarında olacağı, bu rakamın üzerine sekiz bin yetmiş T L'lik seyyanen zam yapılabileceği ve hatta bunun on bin T L'ye çıkarılabileceği öngörüsünde bulunan Zeyrek, ancak temel maaşın yine düşük seviyede olacağını dile getirdi. Bu durumda, memur maaşlarının yirmi iki yirmi üç sıfır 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 Türk lirası civarında olabileceğini ifade etti. Zeyrek, bir Nisan'dan sonra dört yıl daha seçim olmayacağını hatırlatarak, bu süreçte sıkı bir mali kemer sıkma politikasının uygulanabileceğini, aksi takdirde belirlenen hedeflere ulaşmanın zor olacağını vurguladı.